Gebelikte şeker hastalığı nedir? Nasıl tanı konulur? Gebelikte şeker hastalığı gebelik öncesinden gelen bir şeker olabilir ya da gebeliğin kendisinden dolayı gebelik süresince çıkabilir. Gebeliğin öncesinden gelen şekerde şekeriniz olduğunu ya biliyorsunuzdur ya da gebelik başında gebeliğinizi öğrendiğiniz sırada yapılan rutin kan testlerinizde şeker hastalığınız çıkar ve yeni öğrenirsiniz. Gebelikle ilgili şekerde ise genellikle 24. gebelik haftasından sonra ya şeker yükleme testinde ya da doktorunuzun şüphelenmesi sonucu yapılan kan testlerinde şekerinizin olduğu ortaya çıkar. Gebelik şekeri bebeğin plazentası denilen yani eşinden salgılanan bir madde sonucu meydana geldiği için doğum sonrası bebeğin plazentası çıkarıldıktan sonra hemen hemen çoğu zaman sona erer ve devam etmez. Fakat gebelik şekeri olan hastaların doğumdan 6 hafta sonra kadar kan şekerlerini tekrar kontrol ettirmeleri önerilir. Ve ayrıca bu hastaların önümüzdeki 20 yıl içerisinde %50 ihtimalle şeker hastalığı geliştireceğini de bilmek gerekir.